Kötü öğretmen tiyatro. Evet arkadaşlar, tiyatro yapacağız. Bu tiyatromuzda da kötü öğretmen olacak. İsterseniz videoya başlayalım. Ee, okulun en kötü hocası geliyor. Hasta sanmıyorum bu hocayı. Benim tarabamı baza. Yani benim havalılığımı baza demek istedim. Geldi geldi. Evet çocuklar, ben geldim. Oturabilirsiniz. Ay, şuraya ben de oturayım. Evet çocuklar. Hmm, şimdi. Evet çocuklar. Türkçeden notlarınızı okun. Yani pardon, matematikten. Fazla beğenmedim. Evet. Dilara. Notunu hiç beğenmedim yavrum. Notun çok kötü. Hiç beğenmedim notunu. Hatta göstereyim şöyle. Bir aldın yavrum, bir. Hocam ben de bir mi aldım? Hocam o kadar basit çıkar sorular. Durun durun yanına koydum o kadar. Hocam ben bir almış olamam hocam. Benim havalımı bozuyorsunuz hocam. Yavrum senin havalını nasıl bozayım yavrum? Bir aldın. Bir aldın yavrum. Nasıl havalını seni bozayım şimdi ya? Hey yavrum abartıyorsun senin havalını. Ay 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 ay. Dilara'cığım bir aldım bir. Anlıyor musun? Hocam size bu ceketi vereyim. Beş yapın hocam. Beş yapın ne olur. Bu ceket o kadar pahalı ki. Ve bütün matematik derslerinden beş yapar mısınız hocam? Yani birinci dönemdeyiz zaten. <laughs> Yavrum ben ne diyorum yavrum ya. Tamam alıyorum. Senin notunu beş yapıyorum. Şöyle sileyim. Evet, beş yaptım yavrum. Senin notun beş matematikte. Bütün hepsini beş yapacağım şöyle. Tamam. Yavrum ceketini ver bakalım yavrum. Alın hocam ceketimi. Alın alın alın. Teşekkürler. Pek de güzelmiş. Ama şimdi giymeyeceğim tabii. Sıcacık. Ay, kokusu da çok güzel. Neyse ben şimdi diğer notları okuyorum. Evet. Şimdi Merve. Merve aferin yavrum, dört aldım. Hocam dört mü aldım? Bir saat çalışmıştım. Hocam size çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum hocam.
Aferin yavrum. Hep böyle notlarını bekliyorum. Şimdi sıra Murat'ta. Murat, senin notun çok düşük. İki aldın yavrum. İki aldın.
Hocam ben nasıl iki alırım ya? Hocam bir yanlışlık olmalı. Ben iki alamam hocam. Benim notlarım çok iyi olmalı. Bütün sorular çok basitti hocam. Nasıl iki alabilirim? Allah Allah. Kim bana karışmış olabilir? Ben hayatımda iki almazdım hocam. Kim bana karıştı ya?
Yavrum. İki dediysem almadın iki yavrum ya. Matematikten iki aldın yavrum. İnanmıyor musun? Sorular sana kolay mı geldi? Ben nasıl iki alıyorsun yavrum? Şimdi sen döveceğim ya. Döveceğim seni. Hmm.
Hocam ben nasıl iki alırım ya? Hocam o kadar çalıştım ya. Beş saat boşu boşuna mı çalıştım?
Yavrum o zaman çalıştıklarını anlamamışsındır. Ben ne yapayım yavrum? Hadi şimdi git lan, git git.
Hocam sizi sevmiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum hocam. <laughs>
Gidersen git, sanki çok umurumdaydı. Evet. Şimdi sıra kimdeydi? Nur'da. Nurcuğum. Aferin Nurcuğum. Beş aldım. Beş. Hocam beş mi aldım? Çok sağ olun. Matematiği çok seviyorum. Hocam çok teşekkür ederim. Beş aldım. Çok çalıştım mı hocam? Bunun için üç saatimi harcadım. Hep zaten beş alırım. Ama seksen beşten aşağı alırsam çok üzülürüm. Hocam. Yavrum iyi almışsın yavrum. İyi almışsın. Murat'tan bari daha iyi ve de Dilara'dan, ama Dilara da beş aldı. Değil mi Dilara'cığım? Evet hocam. Ben size bu ceketinizi verdim. Ceketimi alamazsın yavrum. Artık benim aldı. Evet hocam. Artık sizin. Ha. Hoca yokken ceketimi kaçıracağım. O kadar pahalı ceketimi nasıl hocaya vereceğim ki? Heh. Yavrum, bütün herkesin notlarını yaptım. Sadece kötüleri söylüyorum. Murat, Murat çok çalış. Ama Murat da kaçtı buradan, kesin annesine diyecek. Hoca bizi irkin saldı.
Evet çocuklar.
Dersimiz bu kadar.
Zırr zırr. Teneffüs çaldı. Herkes çıkabilir. Ben de çıkayım şöyle. Ceketimi alayım hepsini. Evet. Bir dahaki ders Türkçe benim dersim değil. Beşinci sınıfım. Bye bye çocuklar. Hoca gitti. Öğretmenin odasına gizlice gireceğim. Evet, ceketimi de şuraya koyayım. Tam şuraya. Evet, hoca hoca burada. Ceketi burada. Hemen alayım. Artık bu benim sıramı saklayacağım. Evet, sakladım. Evet arkadaşlar, kötü öğretmen tiyatromuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve eğer kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.